Özellikle hem bu bölgeyi hem Ayazinli'ni yani Frigya'yı ayağa kaldıracaktık. Frigya'yı tüm Türkiye'nin tanımasını sağlayacaktık. Balon uçuşları yapalım diye hayal etmiştik, planlamıştık. Büyük bir uğraş verdik hep beraber. Bugün çok şükür bu uğraşlarımızın sonucunda balonlarımız artık Afyonkarahisar'ın semalarında inşallah olacaklar. Özellikle yerin gölde teknelerimiz, gökyüzünde balonlarımız, gölümüzde kano yarışmaları, su sporları olacak. Gökyüzünde balonlarımızla beraber Afyonkarahisar'ın eşsiz havasını, doğasını, güzelliğini görmek için tüm Türkiye'deki, tüm Avrupa'daki hem hemşehrilerimizi hem de tüm oradaki insanları buraya davet ediyoruz. Bu gizemli şehri, bu eşsiz güzelliği gelip görsünler. İnşallah ümit ediyoruz ki binlerce kişiyi ağırlayacağız, milyonlarca kişiyi ağırlayacağız. Biz buna hazırız ve Afyonkarahisar gerçekten gizemli şehir diyoruz. Görülmeye değer eşsiz bir memleket.
Şaka diye gülüyorlar değil mi? Vallahi şaka değil. Başkanım.